Kafasını çekmiş. Bir şey. Mesela o zaman. Başka bir Ben bilmiyorum. Çekmişim şu tırnakları böyle böyle. Uslu olduğu için hani adamlar kayar ya. Hani görüntüsü kayar böyle. Burada basıyor falan çıkıyor. Adam böyle çekmiş ve manzara ne güzel işte manzara bak aslında benim evraklarım burada. Fotoğrafta göstermişler. Binalar var tamam mı? Üstünde binalar var. Bunun üstünde birileri var. Ve bakıyorlar. Böyle adam. Hepsini biraz böyle
Ben öğretmenim. Atatürkçülüğün gerçek kitabı.
Kara delikler görünmüyor.
Adım en uzak köylerde bilinir.
Şöyle çekiyor. Resmen boşluk ekliyor. Burasında böyle böyle görüntüler tamam mı?
Aydınlık olurum beyinlere.
Böyle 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 boşluk böyle
Buzlu gecelerinde Anadolu'nun ayaza kesen yüreklerle bir olurum.
ve orada bir şey.
Ben öğretmenim. Işık olurum okullarda. Köy odalarında hoş sohbet. Kurtuluş Savaşı'nı anlatır Mustafa Çavuş. Tınaztepe'yi anlatır. Tarih olurum. Ben öğretmenim. Bir ucundan bir ucuna güvercin gibi gider gelirim yurdumun. Coğrafyada ırmak olurum. Ege'yi doldurur sularım bazen. Bazen kuzeyli olurum. Güzellikler üstüne türkü olurum. Diz vururum maşat alayı çekerken. Kara tahta önünde tebeşirden daha beyaz aydınlığa dururum. Ben öğretmenim. Atatürkçülüğün gerçek kitabı. Kır çiçekleri gibi açarım Anadolu'ma. Yalın, tertemiz. Yeri gelir çocuklarla bir olurum. Son nefesimde bakarsınız Atatürk'ü solurum.